Sanma ki vuslat sadece bu cihan için vardır. Gönül bu yalan dünyanın bir de ahireti vardır. Aşk iki kalpte ebediyen duracak kadardır. Bil ki her kör düğümü kesecek zülfikar vardır. Sanma ki sadakat o gül yarın varlığında vardır. Aşk ona yokluğunda gösterdiğin vefa kadardır. Düştüğün kara sevda ateşinde yanmak da vardır. Bil ki yanan her ateşi söndürecek Rabbin vardır.